Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir ortadan başlama battaniye örneği paylaşacağım. Battaniyemi yaptım ben. Şimdi size onun nasıl yapıldığını anlatacağım, beraberce görelim. Kare battaniye ortadan başladım. Şöyle ipimizi şöyle alalım arkadaşlar. Ara içinden geçirdim. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim. Burayı 12 tane trabzan dolduracağız. Normal trabzan. İkisini bir, ikisini bir. Şöyle. Şu aradaki ipinizi kaçırmayın arkadaşlar. Onu sonra çektireceğiz. Çok güzel oldu battaniyem. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan sayalım. Zincirle beraber 12 olacak. 2, 4, 6, 8, 8, 9, 10, 11. Şöyle çektim. Şurayla birleştirdim. Şuradaki zincirimin tepesine şöyle çektirdim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakine şöyle kaydırdım. Pardon, özür. Trabzanımı yapacağım hemen yanına. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındakine şöyle kaydırdım. Hemen bir yanındakine daha kaydırıyorum. 2, 1, 2, 3 zincir. Yanındakine trabzan. 1, 2, 3 zincir. Yanındakine şöyle kaydırdım. Şu iki tane kaydırdım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Yine şöyle kaydırma işimi yaptım. 1, 2, 3. Başını doladım. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Yanındakine kaydırdım.
Bir yanındakine kaydırdım arkadaşlar. Şöyle oluştu karemiz. Köşelerimiz şöyle oluştu. Şimdi örneğimize başlayalım. Hemen şu zincirimin içine battım, ipimi kaydırdım. Yuvanın içine battım, şöyle kaydırdım. Buraya kadar gelmiş olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle döndüm. Başına doluyorum. Şuraya arkadaşlar 2 tane trabzan. Şuradaki zincirime şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tam şu tepeye trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şuradaki zincirimin içine kaydırdım. Köşeyi oluşturdum tekrar. 1, 2, 3 tane zincir. Bunun içine 2 tane trabzan. Hemen şöyle şuraya kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu köşeye tepemdeki şuna tekrar trabzan. 1, 2, 3 zincir. Hemen şuraya şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar 2 tane yaptım. Trabzan yaptım. Şimdi şuraya kaydırdım. 1, 2, 3. Köşem olduğu için şuna tam tepeye yine trabzanımı yapıyorum. 2, 3. Şuraya arkadaşlar yanındaki hemen şu yuvaya şöyle kaydırdım. 3 zincir, aynı yeri tekrar doldurdum. Buraya da kaydırdım. Şimdi şurası başlangıç yerimdi. Şuradan dönmüştüm. Şimdi burayı tekrar nasıl yapacağız? Onu dikkatlice yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi buraya 3 zincir kaydırdım. 3 zincirimi çektim. Şu tepeye yine trabzanımı yaptım. Bura benim başlangıç yerimdi. Döndüğüm yer yani şöyle. Şimdi burayı tekrar döneceğiz. Bir trabzanımı buraya yaptım. Bir trabzanımı da şu araya yaptım. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle döndüm.
Başını doladım. Hemen şu tepedeki trabzanın içine battım. Bir trabzanımı yaptım yine. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu yuvanın içine kaydırdım. Yine tepe oluşturdum. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar gibi. 3. <clears throat> Burayı 2 tane doldurdum. Hemen şu yuvamın içine atlıyorum. Kaydırdım. 1, 2, 3. Şimdi bu yuvanın içini dolduracağım. Bir de burada var yuvamız. Şimdi bu yuvaya da kaydırdım. 1, 2, 3. Tepeye geldik. Böyle çoğalacak arkadaşlar. Bakın 1'di. Şimdi 2 oldu. Bu şekilde çoğalacak. 1, 3 tane zincir çektim. Yine yuvanın içine kaydırdım. Burayı trabzan dolduruyoruz. 2 tane. Tekrar buraya kaydırdım. Şimdi şuradaki yuvamız var. Kaydırdım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tepeye geldim. Tepemiz hep aynı gidecek. Sadece yanlarda ilmekler şeyler çoğalacak. 2. Şimdi şuraya geldik. Biraz karışık gibi ama elinize alışınca nereye ne yapacağınızı öğreniyoruz arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş yapıyorum burayı. 3 zincir buraya kaydırdım. Şimdi şu tepeye yapacağız. Şurası doldur. Hem kaydırma yerim hem doldurum. Buradan da artıyor. Aynen burayı dolduracağız yine. Şimdi şuraya kaydırdım. 1, 2, 3.
Şimdi arkadaşlar şu başlangıç yerimde bir seferinde böyle oluyor, bir seferinde değişik. Şimdi şu başlangıç yerindeyim. Başlangıç yerinde şurada bak, şurada bir şeyim var. Şuna, oraya kaydırdım. Bir tane zincirimin içine kaydırıyorum. Şu zincirimin tam içine, şöyle yuvaya değil de tığım biraz kalın arkadaşlar, batmıyor. Şöyle yapalım. Kaydırdım. Bir tane de yuvanın içine kaydırdım. Şöyle 3 tane kaydırmış oldum. 1, 2, 3. Şu şekil olduktan sonra döndüm. Şu tam burayı dolduracağız şimdi. Tekrar şu yuvanın içine kaydırdım. 2, 3. İkişer ikişer dolduruyoruz arayı. Şimdi şurada bakın arkadaşlar, köşeye geldim. Şu yuvanın içine kaydırdım. Tepeye geldim. Tepedeyim. 1, 2, 3. Tekrar şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yeri sadece giderken aynı dolduruyoruz burayı. Burada zaten dolmuyor. Şöyle kaydırdım. Buralar normal. Artık sayılarım çoğalıyor. Köşe önemli arkadaşlar. Başlangıç yerim önemli. Orayı tekrar göstereceğim. Burayı tekrar dolduruyoruz. Bu örgü tekniğini ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Her çeşidini. O yüzden bunu çok, eğer beni izliyorsanız gözünüz aşinadır. Şu şekilde sayılarımız çoğalıyor. Gitgide gördüğünüz gibi.
1'di, 2'ydi, 3 oldu. 1'di, 2, 3 oldu. 3 oldu şimdi. Böyle gitgide sayı çoğalacak. Şimdi şu yuvanın içine tam köşedeyim. Yuvanın içine kaydırdım. 1, 2, 3. Şimdi tam tepeye geldim. Şöyle geldiğim zaman burada tekrar burayı dolduruyoruz. Tek renkli yapabilirsiniz, renkli de yapabilirsiniz. Renk geçişini de göstereceğim arkadaşlar. Burayı da doldurduk. Şimdi tam şeyimize geldik. Şurası başlangıç yerimizde. Şuradan dönmüştük. Şuradan dönmüştük. Bir seferinde buradan dönüyoruz. Bir seferinde buradan döneceğiz. O yüzden buraya şöyle battım. 1, 2, 3. Tam şu tepeye battım. Tekrar bir de şu araya batıyorum. Şimdi buradan döneceğiz. Bir seferinde böyle yapıyoruz. Bir seferinde bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Döndüm. Döndükten sonra başını doluyorum. Şu gelen trabzanım var. O trabzanın içine trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Hemen şu yuvanın içini doldurdum. Burayı da böyle geçiyoruz. Bu aralar aynı zaten. Burayı hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Renk değişimini de göstereyim size. Renk <clears throat> isterseniz renkli renkli yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. O yüzden şurayı biraz hızlı geçeyim. Orayı da göstereyim. Renk değişimlerinde genelde şeyden yaptım. Öbür tarafa dönüşleri yaptım. Öyle daha rahat oldu.
Şu şekilde devam edelim. Başa kadar geleyim. Orada <clears throat> başka renk takacağım. Buraları dolduralım hepsini. Başa gelince şu yuvayı dolduruyoruz. Bu yuvayı doldurmuyoruz. İki tane yuva var orada. Bu yuvayı sadece şu yuvayı bağlıyoruz. Şurayı da battık. 1, 2. Şu başa geleyim diye hızlı yapıyorum arkadaşlar birazcık. Oradan sarı şeyden göstereceğim. Burayı da yaptım. Şimdi arkadaşlar her seferinde şuraya, şurada bak arkadaşlar, şurada yerim var. Şuna kaydırdım. Sonra zincirime kaydırdım. Bir tane zincirimin tam içine kaydırıyorum. Bir tane de yuvaya kaydırdım. Bu şekil yaptıktan sonra ip değiştiriyorum. Tam burada. Öbür türlü dönüşte değil de bu kaydırma yaptıktan sonra ip değiştireceğim. İp değiştirirken de yine aynı yerden şu ipi ayarlayayım arkadaşlar bir tane. Onu sonradan karar verdim ip değiştirmeyi göstermeyi.
Şimdi tam buradayım. Kaydırmamı yaptım. Köşeden dönmem gerekiyor. Bu ipi aldım. Şu şekil şöyle bir attırdım sıkı olsun diye. İsterseniz burayı bağlayabilirsiniz de, şu iple birbirine bağlayabilirsiniz de. Bağlanınca daha sıkı oluyor. Bir zincir çekmiştim. 2 daha çektim. 3 oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle döndüm. Şöyle döneyim. İpim burada çünkü. Döndüm. Şöyleydi arkadaşlar. Şu şekilde 3 zincirimi çektim. Döndüm. Döndükten sonra şu yaptığım sıkı iğne yerim var şurada. Şöyle daha rahat gösteririm. Bir dakika. Şurası, şu sık iğne ile geçtiğim yeri dolduracağım. Neyse şöyle yapayım, daha rahat görürsünüz. Döndüm. Şurası sık iğne ile geçtiğim yer. Şu iplerimi de buradan böyle aldığım zaman, şu iplerimi de şöyle ördüğüm zaman buradan hiç belli olmuyor ekleme yeri. Burayı böyle sürdürebiliriz. 2 tane doldurdum. Şuraya geldim. İplerimi buradan aldım. Şöyle kaydırdım. 1, 2, 3. Yine iplerimle beraber gördüğünüz gibi örmeye devam ediyorum. Şimdi şöyle şu dönüşte, öbür dönüşte zaten biliyoruz. Şuraya geldim. İplerimi hala kaybediyorum şurada. Kaydırdım. 1, 2, 3. Burada böyle iplerimi artık yok etmiş oluyorum. Şuradan da maviyi keseceğim. 2 tane doldurduk. Şimdi sarıyla devam ediyoruz. Kaydırmalarımız aynı. Her şeyimiz aynı. Sadece dönüş yerinde oradan o şekilde dönün arkadaşlar, daha kolay oluyor. Yine yuvamın içine battım. Tepeme battım. 1, 2, 3. Yuvaya battım. Aynı yuvanın içine 3 tane doldurdum. Böyle daha anlaşılır oldu. İp değiştirince sanki. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Gitgide artıyor ilmeklerim. Şöyle daha rahat görürsünüz. Şu ipimi buradan keseceğim. Gördüğünüz gibi ip birleştirme yeri de belli değil. Şu ipimi de buradan keseceğim. Şimdi sayarken de bak gördüğünüz gibi 1'di, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Şimdi de pardon şu 1, 2, Evet, 5 oldu. 5 oldu artık. Yani gitgide sayımız artıyor. 1, 2, 3, 4. Bu da 5 tane olacak. Böyle gitgide büyüyecek arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde büyüyecek. Eğer renk değiştirmeyecekseniz direkt aynı renkten örerek büyüteceksiniz. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ya da kötü olabilir. Beğenilerinizi. Sizin sayenizde kanalımı büyüteceğim. Çok güzel gidiyor kanalım. İnşallah daha da iyi olacak. Bu işi severek yapıyorum. Çok da seviyorum. Örgü örmeyi, anlatmayı da çok seviyorum. Bazen hatalarım oluyor. Ondan dolayı şimdiden hepinizden özür dilerim. Hatalarım oluyor. Onları ben de sonradan fark ediyorum. Ama insan yaparken çok fark etmiyor. O yüzden İnşallah daha güzel videolar çekerim sizinle. Daha iyi günlerde görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.